Minecraft kurucu. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Bildirimleri açın ve kanala abone olun. Ve like atın ve yorumlara yazın oynamak için. Arkadaşlar bugün size seyrimizi tanıtacağım. Bir saniye hemen geliyorum. Arkadaşlar geldim arkadaşlar hemen şeye. Arkadaşlar ben buraya Paris Eyfel'i diktirdim. Arkadaşlar ben buraya bir hafta çok uğraştım. Gerçekten. Arkadaşlar bura nasıl size söyleyeyim? Bura mesela piyaza gibi var ya, onun gibi benzeyen bir şey yaptım buraya. Ya işte arkadaşlar gezeyim. Bura Paris heykeli yaptım. <clears throat> İşte arkadaşlar. Arkadaşlar bura eczane, burada hastane. Arkadaşlar size tanıtayım. Bura otel. Otellerimize bekleriz. Yine oyuncular arkadaşlarımıza burada tavsiye ederiz. Normal evlerimiz de var arkadaşlar. Size birazdan gösteririm. Arkadaşlar şimdi size tanıtırım. Arkadaşlar bura burger. Burger dükkanı açtık burada. Burada da arkadaşlar bina var. Binada yaşamak isteyen belki arkadaşlarımıza önerebiliriz. Başka arkadaşlar. Arkadaşlar burada villalı evimiz var. Bura büyük aile evi var. Arkadaşlar bura tam aile. Burada villa arkadaşlar. Çok uğraştım ben bura. Arkadaşlar buradaki de okul arkadaşlar. Bak burada gösterdiğim bir tane biraz tutup. Ha, bura okul. Daha çok gezilecek yer var. Oho, bak bura küçük ev köylüler için. Bura arkadaşlar nasıl size söyleyeyim? Bura bilgisayar dükkanı olacak. Arkadaşlar burada banka. Bizim bu araçlarımız da burada. Yarış araba arkadaşlar. Ferrari. Burada banka arkadaşlar. Bankanın içini gösteririm size. Arkadaşlar bunu yanlışlıkla koymuşsun buraya. Arkadaşlar burada işte paralar besliyoruz. Hop. Bura en büyük bankamız. Burada da ilgilenen arkadaşlar olacak size. Yeni gelenler arkadaşlarımız olursa banka görevlisi yapacağız. İşte bura arkadaşlar. Bura elmaslar falan koyuyoruz. Buraya koydum. Buraya yazdım işte. Bakın arkadaşlar. Dikkat. İçeri trilyonluk paralar vardı. Lütfen sakin ama içeri girmeyin yazdım. Sıra arkadaşlar. Hemen aşağı inelim buradan. Dur arkadaşlar bunu buraya koyalım. Heh. Allah Allah niye? Bir saniye.
Allah Allah, normalden iniyordum ya. Niye? Dur bir saniye. Neyse arkadaşlar, ben şimdi bunu kıracağım. Sonra yaparım ya. Biraz buga girdik. Şimdi arkadaşlar daha size göstereceğim. Daha çok şeyler var. Oha. Arkadaşlar bura işte şey Ako restoran. Bura restorantımız arkadaşlar. Ako ismi verdik. Size BİM'i tanıtacaktım. BİM. Bakın BİM'imiz nerede? Şehri büyük yaptığım için. BİM nerede? BİM nerede? Abi BİM buralarda bir yerde ya. Ha bak burada. Aynı BİM gibi tabela yaptım. Vallahi BİM gibi tabela yaptım. Arkadaşlar bura otel zaten. Burada BİM. Bura ikinci otel. Arkadaşlar buraya geldiğiniz zaman burada işte çevir bölümü, et bölümü, ışık bölümü yazmışım. Arkadaşlar işte burada mobilyalar. Burada bilgisayarlar falan var. Oyun konsolu, kamp falan var işte. Tamam arkadaşlar. İşte buraya gelirsiniz. Burada da televizyon var. Burada oyun koltuğu var mesela. Arkadaşlar burada benim girişim. Gizli yer param var buralarda. Ah, burada doğrusu buraya koyacağız. Arkadaşlar videonun bir saniye. Ah, videonun sonuna geldik arkadaşlar. Hemen bir saniye. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Lütfen kanala abone olun. Like atın. Yorumlarda arkadaşlar oynamak istiyorsanız arkadaşlar size yazarım zaten. Yazın arkadaşlar. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.